Arkada da çek. Televizyon sesi var.
Ya.
Bugün tartıştığımız konu bu çocuk.
Bu defterler neden böyle kopuyor? Ben bunu boşuna mı yaptım? Sanki işim gücüm yok, defter varmış sadece hayatımda gibi. İkide bir defterle uğraşıyorum. Şuna bakabilir misiniz? Burası yırtılıyor. Gidiyor bakın. Burası çıktı. Ondan sonra birinci sayfa çıktı. İkinci sayfa, üçüncü sayfa, dördüncü sayfa, beşinci sayfa, altıncı sayfa. Bu yedinci sayfada çıkıyor bakın. Şurası. Sekizinci sayfada bir şey yok. Dokuzuncu sayfada 10, 11, 12, 13. Ya bu neredeyse çıkmış arkadaşlar. Şuna bakabilir misiniz? Bu nasıl çıkmamış? Gel bunu yapıştır şimdi. Arkadaşlar iddialı olanlar yorumlara yazsın. Yapıştırabiliyorsa aynısından kendisine de yapayım ne olur. Çok ihtiyacım var. Bak. Ah. Yap derken çıktı. Al kaç sayfa çıkmış. Bu defterleri bir daha düzgün yapmazsanız cidden şikayet ettireceğim size. Şu anlık bir şey demiyorum ama sadece bu anlık.